Marmara ilçesine bağlı Avşa Mahallesi'ne park yapılıyor. Park yapımı hızla sürüyor. İki dönüm araziye yapılacak park alanında çocuk parkı, spor aletleri ve yeşil alanlar bulunuyor.
Kolay gelsin.
Marmara Adalar Belediye Başkanı Süleyman Aksoy çalışmaları yerinde inceledi.
Orada veya burada da bir tane öyle. Ciddi anlamda halı saha.
Açık, açık sahalarda.
Açıksa.
Başkan Aksoy, Büyükşehir Belediyesi işbirliğinde yapılan çalışmaların en kısa sürede tamamlanacağını ve hizmete sunulacağını söyledi.
Marmara Adası Avşa mahallemizdeki çok amaçlı spor tesisini başlamış bulunmaktayız. Ee, bu tesisin yaklaşık iki dönüm üzerine e, kurulmuş bulunmakta. Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla yapıyoruz. Ee, ana kale malzemeleri Büyükşehir Belediyesi alıyor. Bizler de e, Marmara Belediyesi olarak işte kumuydu, çakılıydı, gerekli olarak malzemeleri veriyoruz. Ortaklaşa, ortaklaşa e, Avşa'mıza çok güzel bir, çok amaçlı oyun sahası kazandırmak için uğraşıyoruz. E, çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. E, İnşallah bir, bir buçuk ay gibi süre zarfında parkımız Avşa'nın hizmetine açılmış olacaktır. Avşa'da çok amaçlı bir oyun grubu, bir fitness salonu, e, voleybol, basketbol sahası bulunmamakta. İnşallah bu bizim için bir adım olur. E, bu alanı yapıp Avşa halkının hizmetine açarız.